Herkese selam sevgili dostlar. Demiştim daha önce, arı kovanını bitirdim. Biraz geç oldu video ama burası avuk arı kovanının altı. Şurası normal arının giriş yaptığı rampa. Şöyle göstereyim. Bu varoaların aşağı düşmesi için tel. Şöyle çekeyim. Şu altındaki taban. Hiç kovanı açmadan alt temizliği yapabilmek için. Şöyle çıkarayım. Şöyle daha ayrıntılı nasıl gösteririm? Şöyle. Evet. Şimdilik böyle tam kapalı. Arı geldiğinde de uygun bir şekilde açık bırakacağım onu. Bu ilk katım. Tamamı el emeğimdir. Şöyle. Önümüzdeki ayın ortasında arılarımı teslim alacağım. Daha telini, peteğini takmadım. Zaten gelecek olan ilk arılar kendi peteğiyle gelecek. İhtiyaç oldukça bunları telleyip petekleyip koyacağım. Bu ikinci kat. Hoppala. Şöyle. Burası arının bu üçüncü katı. Arının kapağı. Şöyle telli yaptım. Hava alsın buradan diye.
Üst tahtaları üstüne yağmur geçirmesin diye bir herhangi bir şey kapatmaya gerek duymuyorum. Onu anlatacağım, açıklayacağım. Bu altında yaptığım şu zaten biraz biraz burası e, kömürlük. Paletlerden ahşap paletleri bozup şöyle bir taban yaptım. Arı bunun içinde kalacak. Yani küçük bir kulübenin içinde kalacak arı. Kova, kovan. Şöyle nasıl olsun? Şöyle şöyle göstereyim. Arı bu şekilde. Şurada bu kulübenin yan iki tane aynı şekilde iki yan duvarı var. Ön tarafında bu arının girebileceği kadar yükseklikte ön tarafını açık bırakıp kulübenin geri kalan tamamını kapatıyoruz. Kulübe şeklinde arka tarafında da arıya bakım yapabilmek için kapı yapacağız iki tane. Yapacağım daha doğrusu. Onu da tamamlayınca yerinde bir daha video çekerim.